Malumunuz olduğu üzere ben ve Cumhuriyet Başsavcı meslektaşlarım ve 25 Cumhuriyet Savcısı arkadaşımız bu yaz kararnamesiyle beraber Kahramanmaraş Adliyesi'nde göreve başlamış bulunuyoruz. Tabii geldiğimizde yoğun bir tempoyla başladığımız bu süreçte sizleri ancak ağırlayabiliyoruz. Bu gecikmeden dolayı da hepinize ayrı ayrı özür diliyoruz. Bizi bu noktada mazur görmenizi istiyoruz. Ama inşallah bundan sonra belirli rutin aralıklarla inşallah bu programları düzenleyeceğiz, tertip edeceğiz ve ilimizin adli açıdan durumunu değerlendirmek, aynı zamanda vatandaşlarımızla adliyemizin misyonunu, vizyonunu, mevcut durumunu aktarabilmenin inşallah fırsatlarını hep birlikte arayacağız. Ve bundan dolayı tekrar buraya katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı hasretten teşekkür ediyorum. Malum 6 Şubat gibi asrın felaketini yaşamış ve merkezi olan bir ilde göreve başlamış bulunuyoruz. Ben öncelikle bu vesileyle vefat eden her bir vatan evladına, deprem şehitlerimize, yine son günlerde malum yurt içinde, yurt dışında terörle mücadelede vatanımızı, milletimizi korumaya çalışan güvenlik güçlerimizden şehit olanları rahmetle anıyorum. Cenab-ı Allah'tan hepsinin mekanlarının cennet olması hususunda dua ediyoruz. Ailelerine sabırlar diliyorum. Ve dediğim gibi 6 Şubat gibi bir felaketle şehrimizde göreve başladık. Göreve başladığımız andan itibaren özellikle deprem soruşturmaları olmak üzere genel itibariyle adliyemizin durum değerlendirmelerini yaptık ve bu durum değerlendirmelerinin neticesinde bir takım hem bürolaşma ve kurumsallaşma adına çalışmalarımız oldu, hem de bu soruşturmaların daha nitelikli, nicelikli şekilde yürütülmesi hususunda iş bölümlerimizi seri bir şekilde düzenledik. Ben eğer müsaade buyurursanız bu noktada öncelikle bir bilgi aktarımı yapacağım. Bunların eminim ki kamuoyu da merakla, dikkatle bekliyor. Bunları da sizlerin vesilesiyle kıymetli vatandaşlarımıza buradan duyurmak istiyoruz inşallah. Müsaadelerinizle malum şu an itibariyle adliyemizde bir başsavcı, iki başsavcı vekili ve 40 Cumhuriyet Savcısıyla adli soruşturmaların yürütülmesi hususunda Kahramanmaraş hemşerilerimize hizmet vermeye çalışıyoruz. Bu dönemden itibaren tabii Bir önceki yıla göre baktığımızda yaklaşık olarak bir %27,48'lik bir artış, soruşturma dosyalarında artışla karşı karşıyayız. Bir önceki yılda yaklaşık olarak 32 bin soruşturma dosyası gelirken 2023 yılının Aralık ayı itibariyle gelen dosya sayımız yaklaşık 41 bin. Tabii bu aradaki artışın ana nedeni depremden kaynaklanır. Özellikle depreme müteallik olan soruşturmalar. Bu soruşturmaların biz seri bir şekilde yürütülmesi açısından özellikle dediğim gibi bürolaşma yoluna gittik. Bu noktada deprem soruşturmaları bürosu kurulmuştu. Biz bunu belirli bir çalışma prensibine büründürdük. Yine ihbar bürosu gibi bir büro kurduk. Zaman aşımı bürosu kurduk. Yaklaşık bu şekilde 4 ayrı büronun yeniden kurulumu, birkaç büromuzun da değişikliğiyle, isim değişikliğiyle beraber çalışmaya başladık. Yine ihbar bürosundan bahsettim. İhbar bürosu malumunuz kişilerin lekelenmeme hakkı çok kutsal bir hak. Biz bu hakkı önemsiyoruz. Bu noktada özellikle ihbar, yani kişiyle ilgili soyut, genel vatandaşın sonunu düşünerek düşünmeyerek birbiriyle ilgili yapmış olduğu şikayetler, bazen sosyal medyada yani tabiri yerindeyse itibar suikastı denilebilecek bir takım ifadeler, haberlere maalesef oluyor ülkemizde. Bunlarla vatandaşın mağduriyetine sebebiyet vermemek adına öncelikli olarak bu tür ihbarları biz aşağıdaki ihbar büromuza alıyoruz. Bunları araştırıyoruz. Bunlarla ilgili delil bulunduğu takdirde, yani soruşturmaya yeterli delil bulunduğunu değerlendirdiğimiz anda kişiyle ilgili adli soruşturma sürecini başlatıyoruz.